Merhabalar, hoş geldiniz. Futunamayan'ın ikinci sezonuyla karşınızdayım ve ikinci sezonda yine farklı şeyler yapacağız. İlk sezonda güzel başarılar elde ettik. Skorlarımız iyiydi. 20-0 yaptık, 19 yaptık. İyi top oynadık, ödüller açtık, ikonlar açtık ama ikinci sezonu biraz daha sefil başlayıp yine takımımızı geliştirmeye çalışacağız. Tüm paramızı kullanmayacağız arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Artık ikinci sezona başlayabiliriz. Şimdi ikinci sezona başlarken takımımız bu şekilde olacak. Hemen sizlere göstereyim. Süper Lig takımıyla herkesin kurabileceği seviyede bir Süper Lig takımıyla başlıyoruz. İşte Drogba'dır, Roberto Carlos, Sneijder'dır, onları almadım. Kalemizde İlker olacak. İlker oldukça beğendiğim, sevdiğim bir kaleci zaten biliyorsunuz. Burada Levent Mercan güvendiğimiz bir oyuncu. Davinson Sanchez'i evoluyorum bir yandan. Amartey, Beşiktaşlar Amartey'i görmek istiyorlar mı? Yorum olarak yazsınlar lütfen. Ferdi Kadıoğlu, sağda Kayt, İsmail, Zaha, Arda Güler, Kent ve en önde de yine Okocha olacak. Daha sonrasında paramız oldukça takımı geliştireceğiz ki zaten aslında param var ama über bir kadroyla başlamak yerine daha böyle sağlıklı bir kadroyla başlayıp yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. Çok da sağlıklı değil aslında. Bayağı bir zorlanacağız bu arada bu bölümde. Onu da söyleyeyim, takımımız çünkü çok yeterli değil. Mağazamızda paketlerimiz var. Bunu bakayım, yüksek bir paketimiz varsa açalım. 85 artımız varmış. Hemen açalım bunu. Yani bir şey gelse de büyük ihtimalle kullanamayacağız ama olsun. Stones gel, 85 attı. Hiçbir şey değişmemiş tahmin ettiğiniz üzere. Yüksek reytingli bir paketimiz var mı? Forvet paketi ve defans paketi açalım bu. Geleceğin yıldızları paketlerini açalım. 83 artı 2 var. Şimdi artık bu sezonda Süper Lig harici bir şeye pek girmek istemiyorum arkadaşlar. Ne kadar uzun tutarız bilmiyorum. Sizlerin yorumları önemli bu konuda. Yorumlarınızı atın lütfen. Ama dediğim gibi Süper Lig ağırlıklı bir serüven yaratmak istiyorum. Takımımızı geliştirme yöntemleri de bulabiliriz beraber. İşte atıyorum 15 galibiyet üzeri alırsak bir oyuncu, 16 galibiyet üzeri alırsak bir oyuncu falan gibi bir şeyler geliştirebiliriz. Yorum olarak yazmaktan çekinmeyin herhangi bir şey. Hepsini okuyorum zaten. Beğeninizi bekliyoruz. Yeni sezonda güzel olacağını düşünüyorum. Gelişin ama bunları da açtık mı tamamız. Evet. Devam edelim. Açmaya paketlerimizi. Sonra da Weekend League'e başlayacağız. 81-2. Şöyle Future Star Roberto Carlos atsa müthiş olur aslında ama tabii ki imkansız arıyorum yani. 81-11. Yok. Evet, finallere başlayabiliriz. 20 saat kalmış Weekend League'in bitmesine. Pazartesi günü saat 3'te oynuyorum bu maçları. Belki merak ediyorsunuzdur. Şimdi özel taktiklerden 4-1-2-1-2 ben zaten daha öncesinde ayarlamıştım. 42-65, 2-63 çekebiliriz. 37 şunu da 40 yapabiliriz. Burası 6, 3'e 2. Talimatlarımız göbekte kal, arkaya koşu yap ama bunu ben arkaya koşu değil de şu şekilde bırakacağım.
Göbekte kal bırakacağım. Buradaki oyuncumuz defansın ceza sahasına gir durumunda şu anda. Defans ön vermemize gerek var mı? Bence yok. Ataklarda geride kal merkezi kapat. Ataklarda geride kal merkezi kapat. Pas yollarını kapat. Buradaki oyuncumuz dengeli. Buradaki oyuncumuz ofansif olacak. Levent Mercan geride kal bindir. Ferdi Kadıoğlu geride kal bindir olacak arkadaşlar. Evet, zorlu bir yolculuk. Açıkçası çok da iyi olmayan bir takımla bu yolculuğa çıkacağız. Bakalım neler olacak. Dediğim gibi herkesin kurabileceği seviyede bir takımla başlayıp öyle ilerlemek istedim. Daha doğru olacağını düşündüm. Bu yolculuğun uzun bir serüven bizi bekliyor. Bugün tutunamayanlar ilk 10 maçını oynayacak. Black Snake yeni rakibimiz ve tabii ki güçlü takımlara karşı oynayacağız hafta boyunca ama iyi top oynamamız lazım. İlk haftalarda çok iyi skorlar gelmeyebilir ama hedefimiz 20-0'ı bulabilmek bu takımla. Ryan Kent yılan gibi. Arda Güler. Arda plase yaptı ama fotoğrafı çektirdi Van der Sar. Ferdi Kadıoğlu. Arda Güler'in pası. Şimdi Okocha. Ferdi. Kurtardın Ferdi. Bıraktın içeriye. Kent tek top oynadı. Zaha. Van der Sar'ın üzerine gitti top. Eusebio. Maalesef gol yiyoruz. Atacağız. Sıkıntı yok. Kayt. Okocha. Bir daha Okocha. Wilfried Zaha pas vermem lazımdı. İkinci pozisyon Zaha. Vur artık şu topa Zaha. Uzaklaştırdı Van der Sar. Evet, maalesef ilk maçta 1-0 iken maç. Elektrikler gitti. 0-1 başlıyoruz. Ege Arseven. Çok mutlu şu an. Yayında büyük ihtimal izliyorsun. Hoş geldiniz hepiniz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? İkinci maça geçiyoruz. İstediğimiz gibi başlamadık ama buradan bir peri masalı gelir mi? Bu kadroyla biraz zorlanıyoruz ama olabilir. Türkçe anons. Pompa FC. Aha. Rekor 0-2 olabilir. Eyvah eyvah, ne oluyor? Ha tamam. Haydi İlker. Haydi takım. Henüz bir şey bitmiş değil. Yepyeni takımımız. İkinci sezonumuzla tekrar sahadayız. Umarım bir daha elektrikler gitmez. Griezmann ve top ağlarımızda. Eyvah eyvah. Vini Junior. Amartey. Arda Güler. İsmail ters oynadı şimdi Kayt. Kayt'ın pası yerden. En sağda Arda Güler. Okocha. Kurtaramadı Okocha. Kayt. Onun pası isabetsiz Kent bir kez daha. Kayt bıraktı. Ryan Kent. Ceza içine girdi. Arda Güler. Arda'nın golü 1-1. Dakika 7. Skoru 1-1'e getiriyoruz. Arda Güler'le. Arda gitti. Arda'nın pası Okocha. Okocha plasayı bırakıyor. 2-1 oluyor skor. Bir anda öne geçiyoruz. Dakika 8.
Yerden pas Davinson. Süratle gitti Kent. Yanında hemen Okocha var. Okocha. Onun pası sola. Zaha'ya. Zaha. Zaha vurdu. Skor 3-1. Aslında sola atmıştım pası bu arada.
Konuk takımın golü 8 numara Wilfred Zaha.
İsmail Yüksek. Kayt. İsmail. Zaha. En sağda Arda Güler. Arka direkte bomboş bir oyuncu var. Frimpong. Jairzinho. Levent Mercan yine araya girdi. İsmail Yüksek. O Zaha'dan harika pas Okocha'ya. Okocha. Okocha mükemmel sırada. Okocha yerden bırakacak. Muazzam bir gol atıyoruz 4-1. Zaha'dan pas mükemmel.
Konuk takımın golü 10 numara C.C.
Okocha'nın bitiricilik çok güzel. Bir de çalım var öncesinde.
Okocha.
JJ Okocha.
Kuzey tribününde bir tablet kaldırılmıştır.
İsmail Yüksek.
Bilenlerin danışmaya getirmesi rica olunur.
Pası çok iyi yere. Arda Güler ne yaptı Arda? Pasını verdi. Kent onun da pası Zaha için çok kolay bir gol. Yayından bırakıyor kalecinin ve 1-1 oluyoruz. Evet, 0-2 olmadık neyse ki. Üçüncü maç Şehremini Spor.
Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Bir Türk rakip daha geldi.
Takımlar sahaya çıkarken büyük bir alkış alalım.
Şöyle bir bakalım takımı. Bright Company ikilisi var. Sava, Mbappe kiralık.
Real'in ilk 11'i. 1 numara Alisson Becker, 16 numara.
Zor bir maç bizi bekliyor olabilir. Lambda, Totti takımımızı biliyorsunuz. Çıkma maçtan direkt olarak. Ve her şey hazır. Yani. Win, Emre seviliyorsan ama bana win lazım. Yani abi. Ferdi kapattı. Arda Güler gitti şimdi. Okocha'nın pası yerden Arda Güler. Karşı karşıya kalır mı Arda Güler? İçeri girdi Arda. Arda Güler vurdu. Bana da win lazım abi. Birbirim ya. Tamam benim de son <laughs> Allah Allah. Ne yapabilirim? 1-2 mi olayım? Oynasana abi. Böyle bir başlangıç olmaz ama ya. Çok yanlış. Sen direkt maçı kaybettin kafada şu an. Oyna. İğrenç bir takım oynuyorum. Lam gitti. Lam pası Mbappe. Casillas. Gole bak. <gasps> Ah.
Real'in golü 9 numara 5.
Hayır. Gole bak. İsmail Yüksek. Amartey. İsmail Yüksek tek top oynadı Ferdi. Arda Güler topu taşıdı yine takımımız. Zaha. Arda Güler. Zaha. İsmail Yüksek. Okocha. Zaha. Zaha vurdu. Alisson üzerine gitti top. Arda Güler'in pası yerden. Amartey. Amartey vurdu. Top sekti. Kite. Kite vurdu. Alisson. Kentine. İçeri çevirdi. Okocha. Skor 1-1. Davinson. Kite. Onun pası yerden. Şimdi Kent. Kite. Okocha. Okocha vurdu. Alisson. Kampani. Abi ölüyor adam heyecanından. Kral sakin ol ya. Çok heyecanlı.
Konuk takımın golü
Ne olacak? Ödülü ikimiz de kötü açacağız ama ben bırakamam ki sana maçı.
Wilfried Zaha.
Ya kazanabilirsin tabii ki, o ayrı bir konu. Ama maçı salamam şu an. Ben de bir birim. Nasıl salayım maçı sana? Amartey. Zaha. Okocha. Okocha karşı karşıya. Okocha girdi. Okocha vurdu. Skor 3-1.
Konuk takımın golü 11 numara J.J. Okocha.
Zaha Bright. Top kaybı bir kez daha. Okocha savunma arkasında yine Okocha. Okocha vurdu. 4-1 oldu skor.
Konuk takımın golü
Çok üzgünüm ama bana da galibiyet lazım. Ben
J.J. Okocha.
yoksa salardım. Şey olsa, galibiyet lazım olmasa. Zaha karşı karşıya. Zaha. Zaha. Ay bu şut ne? Evlerden ırak böyle bir şut var mı dünya üzerinde acaba? Şuker vurdu, korner. Niye start'a bastı? Quit attı. Şehrimin spor. Yazalım, bize de galibiyet lazım yani, ne yapalım? GG bana da. Bana da galibiyet lazımdı.
Evet. 2-1 olduk. Lulu Stars yine rakibimiz. Kompany Maldini Kimmich geldi. Athena yapılıyor. Mbappe, Eusebio. Yine güçlü bir takım ama daha iyi oynayacağız, daha iyi konsantre olacağız, daha az top kaybı yapacağız. Çok önemli şeyler. En çok top kaybına dikkat etmemiz lazım. Hızını ayarlamaya çalıştı. Eusebio bıraktı ve Mbappe. Maalesef 1-0 gerideyiz Mbappe. Lulu Stars öne geçiyor. Athene. Walker süratli. Walker kendi gitti. Athene'yi buldu. Athene. İçeri çevirdi Mbappe. 2-0 oluyor. Zaha'nın pası Okocha. Okocha bıraktı. Kite karşı karşıya 2-1. Kite 2-1 yapıyor skoru. Dakika 15. Zaman çok var. Ceza sahası Eusebio vurdu. Üzerine gitti Casillas'ın. Mbappe. Kimi. Bergkamp. Athene. Levent Mercan. Levent'in pası. Kalabalık çıkıyorduk. Kalabalık geldik. Şimdi Okocha. Hemen yanında Kent var. Daha ortada Zaha var. Okocha. Pasını verdi. Ryan Kent vurdu plasayı. Ryan Kent skor 2-2. Bu rakip her golden sonra gol sevinci yaptı. Gördünüz. Ben bir şey yapmıyorum şimdi. Devam ediyoruz. Aynı konsantrasyon hocam. Arda Güler iyi top attı. Okocha. Kent gitti. Çok iyi pas Zaha'dan. Ryan Kent karşı karşıya. Ryan Kent gole gidiyor. Ryan Kent çaprazda. Ryan Kent. Ryan Kent vurdu. Schmeichel. Kesti ortayı yere. Kite yükseldi. Bir kafa Kite. Gol sevinci yapmıyoruz. Devam. 2-0'dan 3-2 öne geçiyoruz. Ryan Kent, Kite ve yanılmıyorsam Okocha'nın golleriyle. Kite, Okocha, yerden pası, Zaha, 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 Wilfred Zaha, Wilfred Zaha. Hak ettin, hak ettin. Mbappe, Eusebio, yerden pas Mbappe, Bergkamp. Şimdi geçiyor bak gol sevincini. <laughs> 4 oldu skor. Arda üstüne gitti Davis'in. Arda Güler yakalanacak mı Davis'e? Arda Güler sıyrıldı rakibinden. Arda Güler içeri girdi. Pası yerden. Wilfred Zaha. Zaha vurdu. Skor 5-3. Sen geç, ben gol sevinci yapacağım. Böyle zevki çıkmıyor başka türlü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Türk olsa tabii ki yapmam ama yabancılara böyle. Okocha. Kompany büyük hata Kompany'den. Yapılan bu hatalar affedilmez. Okocha, Zaha, Zaha, Zaha. Zaha sıyrıldı. Zaha mükemmel çalımlar Zaha'dan. Hemen bir gridi arkasından Wilfred Zaha. Skor 6-3 oluyor. Her gole sevinen rakibimizi üzüyoruz. 2-0'dan geri dönüyoruz hem de. Çok daha düşük kalibre bir kadroyla.
Pas yerden Mbappe. Mbappe. 6-4. Okocha. Okocha kurtardı Kompany'den. Okocha karşı karşıya Okocha. Gol pozisyonu Okocha. Kaleciden sıyrıldı Okocha. Okocha 7-4. Gayet vurdu. Sekende Okocha var. Zaha'nın pası yerden isabetsiz. Baskımız var Zaha. Zaha yerden bırakıyor. Louis. 8-4 ve quit. 3-1. Çok güzel şeyler yazmış Jordanian. Legatti yine. Ronaldo ve Okafor var. Garrincha, Mbappe çok güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Bu maç zor bir maç olacağı benziyor ve hatta belli. Savunma arkasında Zaha var. Zaha karşı karşıya kalacak Zaha. Zaha çok kolay bir gol atıyoruz. Sakinliği koruduk. Sava. Mbappe, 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 Mbappe. Kent arka arka çalımlar. Pasını da verdi Zaha. Zaha ve Zaha. 2-1. Çok kötü bir gol bence. Gerçekten her açıdan çok kötü bir gol. Mbappe offside yok. Cafu karşı karşıya Cafu. Çevirdi ama. Okafor'un pası Ronaldo, Nazario. Ronaldo kurtardı. Çok kolay gol atıyor. Onu durdurmak çok zor. 3-2 oldu skor. Ronaldo. Cristiano Ronaldinho. Ronaldo Nazario. Aynen kankam benim be. Ne kadar güçlü bir oyuncusun ya. Ne kadar iyisin be. Çok şık sıyrıldı Okafor. Maalesef kaybediyoruz maçı 5-2. Olmadı. Ya bu hücum hattıyla açamayacağımız çok fazla rakip var bence. Ben açamıyorum en azından. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Geri kalan maçlarda. Zaha pasını verdi. Şimdi Arda Güler. Arda süratli. Zaha. Zaha. Zaha zor da olsa gol oluyor. 5-2 skor. Bakalım Eusebio Athena yine best. Evet yine kolay bir maç değil çünkü yine rakipte güçlü takım var ama biz mücadele edeceğiz. Mücadeleyi bırakmayacağız. Top kaybı kayıttan Zidane, Eusebio, Athena top alanımızda.
1-0 gerideyiz Atanya'n golü. Kimmich sağ tarafa. Best topu aldı. İyi kontrol Best'ten. Best'in pası Eusebio. Eusebio içeri çevirdi ama yani abi çok kötü savunma oyuncularımız ya. Bunlar tackle bile atamıyorlar. Nasıl kazanacağız maç? Ryan Kent'in pası Okocha. Okocha kendi başına gitti Okocha. Okocha'nın pası Ryan Kent karşı karşıya. Ryan Kent bıraktı. Zaha. Zaha vurdu ve top ağlarda. 2-1. Güler dokundu. Zaha. Şimdi Zaha. Okocha savunma arkasında. Zaha'nın pası. Okocha karşı karşıya. Okocha. Okocha vuruş topa. Okocha attı. 2-2. Yeniden umutlanıyoruz. Okocha'nın golüyle. Wilfred Zaha. Offside'daydı. Orada. Şimdi Eusebio. Best gitti. Penaltı kararı çıkıyor. Eusebio topun gerisinde. Eusebio geldi. Eusebio. Maalesef 3-2 oldu skor. Kaybetti topu. Best. Eusebio. Onun ortası çok iyi yere Zidane. Çok kolay bir gol daha yiyoruz. 4-2. Zidane. Levent Mercan. Amartey. Okocha. Okocha kurtardı. Kent savunma arkasına. Kent karşı karşıya. Kent. Kent yatırdı kaleciyi. Skor 4-3. Balotelli. Pop. Pop gitti. Pop sert vurdu. Kas. İlker de fena yalnız ha. İlker de her şeyi alıyor da Totti abi. Herkesin Totti var. Ben anlamıyorum ya valla. Bu kadar kolay mı Totti açmak? 95 şutu var Pop'un yani. Arda Güler topla çıktı. Dakika 78 olmuş bile. Arda Güler'in pası da isabetsiz yine. Kimi kesti arka direği. Ferdi Kadıoğlu vurdu kafayı. Sekende Sava var. İsmail Yüksek. Top yine rakipte kaldı. Pop. Pop vurdu. İlker çıkardı korner. Bu da kendini iyi oyuncu zannediyor ya. Arda Güler. Kent. Savunma arkasında Okocha var. Offside yok. Okocha karşı karşıya. Okocha sıyrıldı kaleciden. Okocha 88. 5-4. Levent Mercan son pası da isabetsiz yine ve maç bitiyor. Yapacağım hiçbir şey yok. Oynayamıyorum yeterince de.
Dank, dass Sie sich dieses Spiel
Sider yeni rakibimiz. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Eğer bu maçı da kazanamazsak Dzeko'yu alacağız santrafor'a. Zaha'yı kanada açıp Kent'i salacağız artık yani. Çok zayıf rakip geldi bu arada. Bunu rahat yeneriz diye düşünüyorum. Bakalım yeni maç. 3-3'lük skorumuz var. Tabii bu benim için rekor. 3-3'lük bir galibiyet serisi. Galibiyet mağlubiyet sayısı daha doğrusu, yanlış söyledim. Hedefimiz hala 16. 16 yapamazsak da 14'te fit olacağız diye düşünüyorum. Ki muhtemelen Dzeko'yu alacağız bu arada. Martı araya girdi.
Kent bıraktı. Zaha içi devrildi. Zaha karşı karşıya 1-0. Zaha. En solu buldu. Ryan Kent. Zaha. Pası iyi yere. Ryan Kent gitti. Kendi gitti. Pasını verdi. Okocha. Okocha çok geç vurdu ama. Skoru 2-0'a getiriyoruz ve rahat bir nefes alıyoruz. Ferdi Kadıoğlu en tersi buldu. Orada topu alan isim Kent iyi pas verdi Okocha. Okocha karşı karşıya Okocha. Okocha döndü Okocha. Skor 3-0. Bu rakip mesela kendisi savunmuyor. Bilgisayarı savundurtmaya çalışıyor da işte onu anladığınız zaman daha farklı oynamanız gerekiyor. Ben de şu an öyle yapıyorum. Evet, yeni bir maç, yeni bir heyecan. Zidane'ın neyse ki 92'liği var. Cafu ve üçlü bir savunma hattı görüyorum. Belki Alaba'yı orta sahada kullanır ve o da bizim işimize gelir. İsmail Yüksek şimdi. Onun pasında Okocha var. Sağda Arda vardı. Atmadı ona. Zaha'dan muazzam bir top Okocha'ya. Okocha karşı karşıya. Okocha kaleci de geçiyor. Okocha. Skor 1-0. Muhammed Salah. Salah girdi içeriye. Gol yiyoruz. Cantona. Okocha Kent. Zaha'nın pası yerden. Kent karşı karşıya. Kent gol pozisyonu. Kent. Kent kaleci geçiyor. Kent 2-1. Zaha'nın pası iyi yere. Arda tek top oynayabilecek mi? Arda da Okocha. Okocha. Okocha bir çalım da attı. Okocha. Okocha çalımlarla 3-1. Mükemmel vuruyor Okocha. Kayıt. Baskı yere yine Okocha karşı karşıya. Vurdurmadı. Penaltı kararı. Ve bir quit göreceğiz. 5-3 oluyoruz. İki maç daha kazanırsak gerçekten mükemmel bir son olacak bizim için.
Bugünkü maça katıldığınız için
Aa, kadroya geçtim yanlışlıkla ya. Neyse.
teşekkür.
Arda Güler'in pası Okocha. Zaha'nın olduğu yere Zaha. Zaha. Zaha kaleci de geçti ama top onda değil ki. İsmail Yüksek sağ tarafta boşluk var. Arda orada. Pas yerden Arda'ya. Arda Güler. Arda'nın pası isabetsiz. O pasına güvenmiştik ama geçmedi. Blan. Cruyff'e bıraktı. Şimdi Athenea. Casillas. Kite. Zaha. Zaha, Zaha, Zaha. Wilfred Zaha.
Konuk takımın golü.
Devre. Davies. Alphonso Davies. Cruyff. Messi. 1-1. Messi'nin golü. Arda Güler şimdi. Cevap verebilecek Messi'ye Arda Güler. Arda Güler. İçeri girdi. Arda plasayı bıraktı. Skor 2-1. Messi'ye cevap Arda'dan. Onun pası Zaha. Arda Güler.
Arda içeri girdi. Arda'nın pası Zaha. 3-1. Bir quit de buradan geliyor. Nordvik yeni rakibimiz. Son maçımız olacak bu bölümdeki. 6-3 skor. Demiştim 7-3 yaparsak gayet başarılı bitireceğiz. Arka arkaya galibiyetler gelmeye başladı. Yine Totisiz bir takım istiyordum. İyi oldu. Totisiz bir takım geldi karşımıza. Kazanmamız lazım. Önemli bir maç. İlk bölümü bitireceğiz. İkinci sezonumuzdaki ilk bölümde bakalım son maçımızı kazanabilecek miyiz? Arda'nın pası Zaha. Zaha 1-0. Carlos Alberto'nun top kaybı. Okocha karşı karşıya Okocha. Okocha çok sert vurdu 2-0. Karambolan Levent Mercan'ın pası Okocha. Şimdi Levent Mercan. Onun pası Kent'e. Kent çaprazda. Kent vurdu. Skor 3-0 Kent. Hedefimiz 16. 14 yaparsak da çok sorun değil. Okocha. Okocha 4-0. 7-3. Evet arkadaşlar, çok sıradan olmaya başlamıştı her haftamız. Yeni oyuncular denesek bile sıradan işte sürekli 18, 19, 20 garantiydi bunlar yani. Neredeyse 16 yapıyorduk en kötü ihtimalle. Böyle farklı bir kadroyla, daha da gelişime açık bir kadroyla başlayıp yeni bir sezon başlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Muhtemelen önümüzdeki hafta daha farklı bir takımla oynayacağız ama bu haftayı bu takımla bitireceğiz. Kalan 10 maçı da. Onu sizlere söyleyeyim. Önerinizi, tavsiyenizi bekliyorum. Gelişimlerde nasıl bir yol izleyebiliriz? Bunları yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.